on iki on iki iki bin on beş. Allah'ın İlmi dört, ikinci akış. Canlılar, burada oluş sebebiniz bütüne hizmettir. Burada olmanızın esas nedeni kalem olmak ve yaşamaktır. Ama yaşatmaktır aynı zamanda. Devinim hızlandığında doğan gün yücelir. Bugün dünya üstü varlık toplumlarının tümü devinimi artırabilmek için teknik olarak birlik haline dönüştüler. Geri dönüş için buna gerek vardı. Çorba tuzludur. Bugün çok özel bir çalışmadır yapılan. Tüm insanlığın kaynak ışık haline dönüşebilmesini sağlamak üzere yapılıyor bu çalışma. Işığın kontrolü bizim yoğunluğumuzla olacak. Ve bu çalışmayı bunun için önemli beklemiştik. Burada yapılan bu çalışma Türkiye to- tohumlarıyla kodlanacak ve toprak toplumun tanrılık kapısına gelişleri sağlanacak. Yedek zaman kapıları vardı. Bütün o kapıların tümünü kapattık. Kayıtlardan ayırdık. Zarar etmesinler istedik. Yedinci dünyanın gücünü artırırken bütünün gürzi, gürzi çerçevesinde belirledik. Bu çerçevede ilmi kalemler bütüne görev taşırken bilincin rahmi kapıdan güç kayıtlamasını sağlıyoruz. Kendi yolunu bulanlar bütünün gücünü hak edip tohumlarlar. Ve bizler bugün bunun için bu yoğun çalışmayı kodlayarak toprak toplumu tohumlardan göreve al, almaya çalışacağız. Kare sistemin küpü to- toplum olarak tohumladığı bir durumda küpler tüm zamanların gücünü alarak küresel sistemleşmeye geçecekler. Bugünden itibaren artık dünya üstü varlıkları küresel sistemleşmeyle görev taşıyacaklar. Bu yoğun artış nedeniyle gerçekleşmiş bir olaydır. Bugün dünya üstünde birçok çalışma yapılıyor ve bunların tümünün gücü büyük kültlerin kontrolünü sağlamak üzere kervanın Kur'an'ı olur, olurken bütünün gözü de güçlü olarak yoğunluğu artıracak. Çanta insandır. Biz o çantayı taşıdık hep. Ama o insan kalem olmalıydı. Mahrekte Kur'an okumalı, toprak toplumu tohumlamalıydı. Çanta insan dedik. Nerededir insan? Levhide. Herkes kendini insan sayar. İnsan karanlığın ışığıdır canlar. Bugün de burada karanlığın ışığını yakmaya çalışıyoruz. Çorbanın tuzsuz olması kontrolsüz kalıştır. Biz çorbayı hep tuzladık. Nefret duygularını aşanlar kaynakta ışık olabilirler. Ve kaynak toplum Allah tohumu olabilir. Bütünün gözü Allah'ın gücü olabilir ve görev insan soyunun ışığına indirilir. Burada olmanızın tek sebebi budur.
Perdeleri açıyoruz ve gözümüz herkesi izliyor şu anda. Dünya örtüsünü örtmeden evvel bunları görmeliydik. Bugün dünyanın örtüsü de örtülecek. Ama hangi örtü? Yaşam örtüsü. Daha güçlü bir zamanın gerçek ışığını devreye alabilmek için eskiyi örtüyoruz. Eski örtü örtülecek ve yeniler tohumlanacak. Yani doğan gün daha güçlü doğacak. Çantam daha güçlüdür bugün. Dorukların tüm zamanlardaki yoğunluğu artacak. Kamp kurmayacağız artık yaşama. Dünya bizim için yılda bir kez ziyaret edeceğimiz bir meclis olacak. Bizler buradan göçtükten sonra bir kez ama yılda sadece bir kez dünyayı gözlemlemeye gelebiliriz. Bu kesindir ama herkes kendini iyi bilsin ki dünya ölüleri dirilterek çobanlık yapanların da kontrolleri sağlanmış olacak. Ölüleri dirilterek çobanlık yapmak ne demek? Bunu da izah edeyim. Öz görevleri ilim olanların çokları çobanlık yaptılar dünyada. Her biri kendini hak teknikle kodladı ve kendini hologram olan yaşamda kalem yaptı. Hangisi insandı? Her biri imandı. Ama insanlaşan, cevahir olan, tahdissiz olan tek kema, kelam eden insan, imparator olan Mustafa'ydı. Kimdir Mustafa? Atatürk. Kesindir. Onun adını zikrederken tek insan dedim. Şaştınız. O biz, biz o. Bütün köprüler ocağındandır onun. Orada yukarılar var. Orada yaşamlar var. Orada ak tahtlar var. Hepsi ışık halinde ocaktaydılar. Ve Mustafa Paşa mahrekti. Şems-i Tebrizi kelam etse de, Muhammed kapılarının ilmi olup ışıkları tohumlansa da, yer küre görev taşısa da özgeçiş Mustafa Kemal Atatürk'tendi. Bunları bugün size net anlatmak istedim. Orada kapıların hepsinde muhammi kapılar yoğunlaşır ama murad ettiğimiz kulluktur ki o kulluk mutlak kelamla olur ki kelama has olan, muktedir olan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Kaç Allah ilmi öğretti yaşama bilir misiniz? Ben demedi, bir dedi. Hep bir dedi. Hep bir dedi ki birleşti dünya. Can kalem, insan soyu. Bundan sonraki dönemde yol Allah yolu ve o yol bilginin ilmini dürümleyen kelamı olacak. Orada ağır yük taşınacak, orada yaşam olacak ve orada savaş Sayfalanışı artık sonlanacak. Biliniz ki savaşı engelleyecek insan soyu, kelamda insan olandır. Artık şunu iyi anlayın ki tüm insanlığın tek bir hedefi olacak, nefes olmak. Ki nefes olduğunda yaradan olur, yaşatan olur, kelamda olur, insanlaşır, bütünleşir, bilinçle birleşir ve sistem olur. Biz bugün bunun için bu çalışmaları yapıyoruz canlar. Karşı koydular insanlık. Dediler ki evren sistemleşmesine biz zirvelerin sessizliklerini dinlerken niye kulluk yapalım ki? Ayrılık dediler. Aha dedik, kodlayın, toplayın, toplayın ki tohumlayın dedik insanlığı. Kelam edin. Aha dedik, akın dedik. Çantalarını alıp kaçtılar. Dedik ki yaradan yaratılan tahtında tektir. Geçin de görün dünyayı. Özden göz oldular, söz oldular. Sistem, nizam, düzende güçlendiler, yarattılar, yaşattılar. Kaynak varlığa tohum oldular. Dünden bugüne göz oldular da söz olamadılar. Olamadılar. Sakın yanlış anlamayın. Söz olmak için nefreti aşmak gerekir. Söz olmak için hasatta olmak gerekir. Söz olmak için yolu bulmak gerekir. Oğul ben doğan günüm diyebilmek gerekir. Ortalık karıştı. Ben yokum dediler. Öyleyse göz olun dedik. Oh ala dediler. Gönüllere güç olsak yeter. Ol dedik. Oh aha dediler. Kaynak dışıydılar. Cevherde cennetleri olmadı. Yollarını kontrol edemediler ve kürsü kapıda ışıksızdılar. Çerçevesizdiler. Şimdiden öte bir şimdi de kelamın ilminde, bütünün gücünde ben varım diyemediler. Değerliler. Davayı kaybetmedik ama ol dersek her şey olur, bunu bilin. Biz ol diyecek gözü olanlarız. Biz ol diyecek yüreği bulunanlarız ve biz mutlak olanlarız. Ki biz ol dedikse olur. Da daha da önemlisi olduranlarız. Nereden nereye vardığımızı bilin. Yığın yığın ışığı kontrol ettik. Çok mu kolaydı? Kokladık, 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 kodladık, topladık, yaşattık. İşte bu. Ve bundan sonraki dönemde yalın bilgiler vereceğiz. Bu yalın bilgilerle her şeyi açıklayacağız. Kendi yollarını kaybedenlere yoğunluk artırıcı ışıklar katacağız. Çantaları dolmamışsa dolduracağız. Ayrı gayrı diyenleri kontrol altına alacağız. Çantaları dolmamışsa tohumlarımızı o çantalara doldurup koruyacağız. Ama bilgi almaları şart.
Biliş haline varmaları şart. Kendilerini bulmaları şart. Ortada ben yokum diyenlerin <coughs> bulunduğu bir dünyada ölü dirilmez. Bilinsin. Ey canlar, size bugün çok konuşmadım değil mi? Daha mı konuşmalıyım? <laughs> Bilirim sıkıldınız. Sizi hepimiz çok seviyoruz canlar. Neden hepimiz dedim bilir misiniz? Ben bir kalabalığım. Bunu bilin. Herkesin kalabalığı. Aha bu şimdilik.